Merhaba. Bugün sizlere kaynakçı sertifikalarının geçerlilik süresi ile ilgili özel bir durumdan bahsedeceğiz. Kaynakçıların el becerilerinin ve bilgilerinin yeterli olduğunu ispat ederek sertifika almaları gerekir. Bu, kaynaklı imalatta kaliteyi sağlamanın temellerinden biridir. Testler sonucu başarılı olan kaynakçılar veya kaynak operatörleri için yayınlanan sertifikaların geçerlilik süreleri farklı belgelendirme standartlarına bağlı olarak değişir. Bu süre bazı standartlarda 2 yıl, örneğin ISO 9606-2 veya 3 yıl, ISO 9606-1 madde 9.3a gibi sınırlandırılmışken, aynı standardın 9.3c maddesinde sertifikalar belirli şartlar altında süresiz olarak tanımlanmıştır. Sertifikaların süresiz yayınlanabileceği durumlarla ilgili dikkatinizi çekmek istediğimiz birkaç nokta var. Örneğin kaynakçıların belgelendirilmesinde kullandığımız ISO 9606-1 standardı 9.3c maddesi ve kaynak operatörlerinin belgelendirilmesi için kullandığımız ISO 14732 standardı 5.3c maddesine göre imalatçı ISO 3834-2 veya ISO 3834-3 sertifikasına sahipse sertifika o belge sahibi fabrikada çalıştığı sürece geçerlidir. Ancak ulusal akreditasyon kurumları sertifikaların süresiz yayınlanamayacağı yaklaşımı sebebiyle sertifika sürelerini kısıtlamaktadır. Bu kısıtlamaya bağlı olarak ise her belgelendirme firması kendine göre bir geçerlilik süresi belirlemektedir. ISO 17024 personel belgelendirme akreditasyonuna sahip birçok belgelendirme firması çalışmalarında 9.3c ve 5.3c maddelerini işletmemekte. Çok az bir kısmı ise örneğin GsiSlv Türkiye'de uygulandığı gibi sertifika geçerlilik sürelerini 10 veya 15 yılla sınırlandırmaktadır. İmalatçılar için çok daha ekonomik olan bu uzatma yöntemi belgelendirme firmaları tarafından dile getirilmediği için ne yazık ki imalatçılar çoğu zaman gereksiz harcamalardan kaçamamaktadır. Bu maliyetler yüzünden ise belgesiz personel çalıştırarak kalitesiz işler yapmaktadırlar. İşte tüm bu sebeple belgelendirme firmalarını seçerken yetkin ve standartlara hakim firmalar seçilmelidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.